Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız? Herkes pijamalarını giydi mi? Sözü çok daha fazla uzatmadan bugünkü hikayemize başlamak istiyorum. Hikayemizin adı Kırmızı Elma. Harika bir yardımlaşma hikayesini anlatıyor. Hadi gelin hep birlikte okuyup görelim. Kırmızı Elma. Soğuk bir kış günü karnı acıkan tavşan yiyecek bir şeyler bulmak için yuvasından çıktı. Ne bir ot ne bir çöp. Hiçbir şey bulamadı. Her şey karın altında kalmıştı. Bir an önce hava kararmadan yiyecek bulmalıydı. Derken uzaktaki ağacın dalında kırmızı bir elma gördü. Sevinçle ağaca doğru zıplamaya başladı. Ağacın altına geldiğinde "İşte karnımı doyurabileceğim bir elma" diye sevindi. Ama elma o kadar yüksekteydi ki hopladı, zıpladı, elmaya ulaşamadı. Belki kır faresi ağaca tırmanıp koparabilir diye düşündü. Koşarak kır faresinin yuvasına gitti. Kır faresi tavşanın söylediklerini dikkatle dinledi. Dinledikten sonra
Belki sana yardım edebilirim.
dedi. Fakat ağacın yanına geldiklerinde
Bu ağaca çıkamam. Çok küçüğüm. Düşerim. Ama belki başının üzerine çıkarsam elmayı koparabilirim.
Dedi. Fakat elma o kadar yüksekteydi ki ne yaparsa yapsın o da koparamadı. Tam o sırada sabah yürüyüşüne çıkmış olan tombul tilkinin aksırıp tıksıran sesini duydular. Sevinçle el sallayıp tilkiye seslendiler. Tombul tilki meraklı bakışlarla yanlarına gelip ne olduğunu anlamaya çalıştı. Tavşanla kır faresi heyecanla ağaçtaki elmayı gösterip "Bize bu elmayı koparabilir misin?" dediler. Tombul tilki elmaya şöyle bir baktıktan sonra
Hım, güzel bir elma ama biraz üşütmüşüm. Ağaca çıkamam. Belki kuyruğumla düşürebilirim.
dedi. Sonra iki ayağının üzerine doğrulup uzun kuyruğunu bir sağa bir sola salladı ama elmayı düşüremedi. Birden kır faresinin aklına bir fikir geldi.
Birbirimizin üzerine çıkarsak daha yükseğe uzanırız. O zaman elmayı koparabiliriz.
Dedi. Hep birlikte kır faresinin dediğini yaptılar. Ama elmayı yine düşüremediler. Sonunda ağacın altına oturup elmayı nasıl koparabileceklerini düşündüler. Saatlerce konuşup tartıştılar.
Çaresizlik içinde konuşurken öyle çok gürültü yaptılar ki birden gürültülerine uyanan koca ayının homurtusunu duydular. Olup biteni koca ayıya anlattılar ve ondan elmayı koparmasını istediler. Koca ayı onlara "Artık çok yaşlandım, ağaca çıkamam" dedi. Bunun üzerine tavşan "O zaman biz senin omzuna çıkalım" diye cevap verdi. Tekrar ağacın altına gelip birbirlerinin üzerine çıktılar. Kır faresi elini elmaya uzatıp tam koparacakken tombul tilki öyle bir hapşurdu ki dengelerini kaybedip kendilerini yerde buldular. Yere düştüklerinde birbirlerine şaşkınlık içinde bakarken önlerinde duran kırmızı elmayı gördüler. "Yaşasın, işte koparmayı başardık" deyip hep birlikte elmayı paylaşıp yediler. Sonra da koca ayının ininde birbirlerine sokulup derin bir uykuya daldılar.
Evet, hikayeyi beğendiniz mi? Harika bir yardımlaşma hikayesiydi ve hiç kimse, yani hiçbir hayvan dostumuz bencillik yapmadan birbirlerine destek oldu ve en nihayetinde sadece ellerinde olan bir elmayı sorunsuzca paylaştılar. Önce içlerinden sadece bir tanesinin o elmaya ihtiyacı vardı ama asla sadece kendi ihtiyacını düşünmedi ve hepsi bu duyguya ortak olup paylaşarak yemiş oldular. Bugünlük de bu kadar demeden önce garip ama gerçek bilgilerin en uzunlarından bir tanesi sizinle. Dünyadaki en uzun yüzme havuzu Şili'deymiş ve sekiz yüz metre uzunluğundaymış. Evet, yanlış duymadınız. Tam sekiz yüz metre uzunluğunda bir yüzme havuzundan bahsediliyor. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi geceler.